Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Hyuka. Bu videoda sizlerle beraber Hiper Anime oynuyorum. İyi seyirler. Zek evreni oynuyoruz kanka. Bütün eklentiler prizmatik olacak. O yüzden bizim eklentiye uygun bir komp oynayıp direkt güçlenmemiz lazım. Çünkü prizmatik eklentiyle insanların neler yapabileceğini akıl sır erdiremezsiniz. Oyunu bilmeyen bir insan bile sadece prizmatik eklentiyle saçma sapan bir şeyler yapıp çok güçlü olabiliyor kanka. Şöyle bir chat'i kapatalım flame olasılıklarına karşı. Bir tane Darius'um var.
Daha görecek çok şey.
Şöyle bir Dinamo Nitro. İki Silas'la içeriye girerim. Şu öncüyü de tutarım. Belki bir anime oynayabiliriz burada. Onun dışında şurada bir kartel startım var. Belki bir Twisted Fate'e falan yönelebiliriz. Bakalım, her şeyi tutuyorum hoca. Augment'ten sonra ne oynadığımıza karar vereceğiz burada. Belki bir amblem falan görürsek amblem üstüne bir komp oynayabiliriz. Genelde benim en sevdiğim hiper augment'i şeydir. İşte üç tane rastgele amblem kazan falan bayağı iyi oluyor. Onların üstüne doğaçlama bir komp kurmak benim hoşuma gittiği için tercih etmeyi seviyorum onu.
Kurbanların kendini zeki sanıyor.
Bir Zyra iki Kog'Maw. İblis'e mi yönelsem? Zyra iki erkenden item taşıtmaya başlasam. Anima mükemmel olur. Amblem oyunlarını severiz. Aldık hoca. Sen, sen. Şuraya geldin. Şu itemi de sende taşırım hoca. Şu ikiliyi aldım. Rol.
Şehrin geleceği anima timinin ellerinde.
Neden rol attığımı da zaten biliyorsunuz. Anima erkenden upgrade aldığında çok güçlü olduğu için. En azından biraz daha Sylas bulup ya da bir Y iki, Seraphine falan benim işimi bayağı görür. Bak oyun da var. Kartel oynamamı istiyormuş bu arada.
Animatek'in gücü.
Güzel. Böyle bir kartel startımız var. Manayı şu çocukta, canı şu çocukta taşıyalım. Böyle bir giriş yapalım bakalım. Belki ilerleyen oyunda bir tane spatula ya da bir tane daha amblem görürsek falan on anime oynarız burayı. Burası da İblis oynuyor. <laughs> Late game'de anima ile İblis'in kapışması mı yoksa burası? Tabi erken oyunda ben buff da aldığım için ekstra silahtan damage vuruyorum ya. İblis erken oyunda daha güçsüz oluyor. Ama çocuk ilerleyen oyunda bir tane strateji ustası tacı alacak. Ekstra bir unit daha kullanacak. Bakalım o zamana kadar bir uzun süre eşleşmeyiz zaten burayla. Şimdi bir turdan sonra bir lobiyi gezelim bakalım anime oynamayı düşünen birisi var mı?
Masumların feryadı kulağımda.
Geldik. Biçici öncü. Yalandan anime açabilir. İblis.
Nitro'ya dönüyor. İblis. Anima bir tane amblemi yok ama bloklayacak. Bir anima daha amblemi de var. Bir tane Twisted Fate gelmiş. Bir de ben. üç kişi anime oynuyoruz şu anda. Bakalım bizim durumumuz gayet iyi. Bir tane de Y iki falan atsam front'tan sağlam olur. Çocuğun upgrade'ler çok iyi. Buraya belki dövülüyor olabilirim ama hiç item'ı yok. Ondan kaynaklı sanki dövebiliriz gibi. Güzel. Güzel bir win oldu. Anime oynayanlar erken aşamada dövmemiz bizim için iyi. İnsanlara psikolojik baskı kuruyoruz kanka. Lan bu da anime oynuyor, beni dövdü, demek ki bu benden daha güçlü falan diye düşünmelerini <laughs> sağlıyor olabiliriz. İtemlerim çok kötü kanka. Sojin'i tercih edelim şuraya erkenden win devam ettirebilmek için. Şimdi şurayı bir kapat. Vay'ı istemiyorum. Üçlemekle bir işim yok. Level'da buraya büyük ihtimalle artık şu Zyra'yı içeriden çıkarım. Ya da V'yi içeriden düşüp beş animaya falan çıkabilirim. Eğer bir iki level Aloy'u falan görebilirsem. Ya da bir Leona atarsa bana öyle oynarız. Onun dışında şu an board'um böyle gayet okey. İstediğim senaryoda hiçbir şey göremezsem içeriye bir tane daha anime olarak Vayne koyarım. En azından şuradaki aldığım silahtan tetiklensin de damage vursun diye. Öyle bir devam ettik bakalım. Çocuk Zz'Rot tercih etmiş kanka. Augment'ini hiç etmiş bu arada. Prizmatik için Zz'Rot kullanmak inanılmaz troll. Her ne kadar erken aşamada güçlü olsa da altı çatışmada bir geliyor kanka. altı çatışmanın hepsini kaybettiğini düşün. on iki canı zaten ilk etapta bitiyor. Peki late game'de damage yediğini düşün dörtlük etaplarda. İkinci şeyi Zz'Rot almadan oyunu kaybeder. Şu an biz yirmi canız. Durumumuz gayet okey. Varsa bir upgrade görebilirsek güzel. Bir tane daha kullanırım kanka. Sebebini zaten az önce söylemiştim. Zaten front'a ihtiyaç duyuyorum. Sylas iki hem anima hem front benim için. Herkes silahları kullandığı senaryoda daha iyiyiz. Artık altı level'da da burada Zyra'ya veda edip yerine başka bir tane öncü koyup beş animaya çıkarız burada. İtemleri de Seraphine geçiririz. Spell crit'im de var. Çocuğa verelim direkt. A P üzerinden ona devam edip daha sonrasında Aurora'ya döneriz. Şuranın hiçbir ilişkim yok. Prizmatik bilet troll gibi sanki. Hani olayım çar üçlemek değil ki anime buff'ını olabildiğince yükseltip ona taşıtmak oyunu. Şurası normalde okey olabilir ama bir tane daha amblemim olsaydı. Bir tane daha amblemim olmadığı için burası da troll. Şurayı geçtim. Buraya geçtim. Bak mükemmel. Aldım hoca.
Erkenden Aurora görme ihtimali, Leona görme ihtimali, Xayah görme ihtimali güzel. Şimdi board'um yeterince okey durumda olduğu için rol atmayacağım hoca. Neden rol atmadığımı söyleyeyim. High shop aldığım için bir üstün level'ını görüyorum ya. altı level olduğumda Leona ve Xayah görme ihtimalim daha fazla olacak. yüzde bir ihtimalle belki şansı Aurora da görebilirim. O yüzden tutuyorum. Buraya kaybedebilirim. Front'u benimkinden kat kat daha sağlam. Damage olarak zaten Vayne arkada Guinsoo City tekleyecek. Ben o frontu geçene kadar Vayne de Guinsoo'yu hallettiği için beni yener burası kanka. Ama çok problem değil. Biz bu çocuktan daha önce bulacağız büyük ihtimalle char'larımızı. Böyle char'ları alalım. Gelme ihtimalleri düşsün. Belki Seraphine, Sylas falan görürüz biraz daha. Üçlemeye yakınlaşırız onlara. Şimdiki role başlıyoruz hoca. İhtiyacımız yok. Bak Leona'yı gördük bir.
Yenik düşmemeliyim.
Role devam. Aphelios, Anima Emblem kullanırız. Braum. dört öncüye çıktık. Anima sende kalsın. Sojin artı şey sende. Şimdi gayet okeyim. İşim yok. Çocuğu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Role bir devam bir süre. Bir tane de Xayah görsem güzel olabilirdi. Tam durumum okey. Bir sonraki level'da beş animaya çıkıyorum. dört önce beş anima bana oyun kazanmayı sağlayabilir. Çocuk Guinsoo oynuyor. Front bayağı zayıf. Guinsoo Augment'e oynuyorsanız kanka yapmanız gerekenlerden bir tanesi. Backline'e üç tane Guinsoo verdim mi hoca? Geri kalan üç tane Guinsoo'yu frontta bir çara vermen lazım. Sebebi Guinsoo zaten çok kırılgan yapıyor ya takımı. Guinsoo koyduktan sonra fronta zırh ve büyü direnci kazanıyor. Eğer fronta Guinsoo koymazsan zaten yapabileceğin başka item yok. Front çok dayanıksız olduğundan direkt adamlar backline'ına geliyor. Seni çok rahat bir şekilde yenebiliyor. Aklınızda bulunsun. Hem mükemmel, evet bombardıman ve teçhizat oynarken çok iyi bir augment. Ama dediğim gibi yapmazsanız kaybetme riskiniz çok yüksek. Şimdi geldik şöyle. Bir tane daha amblemim olduğuna göre hoca. Artık bir tane benim buradan mana kovalamam lazım ki bir anima daha yapalım. Role devam. Seraphine üç ve Sylas üçe gidiyorum gibi sanki yavaştan. Peki burayı zaten on animaya gideceğim ya. Şu çocuktan çıkıp da beş animaya çıkıp can tutalım kanka değil mi? Aldım şöyle. Şu çocuğu bir sat. Şimdi benim olabildiğince can tutmam lazım. Ben çünkü on level'a gittiğim senaryoda bu oyunu zaten kazandım kanka. Çünkü iki tane amblemim var. Çok ekstrem bir şeyler gelmezse biz bu oyunu winledik diyebiliriz. Hani winledik diyemesek bile kesin top dörde girdik zaten burada. O yüzden olabildiğince frontu sağlam tutup animayı arttırmaya çalışacağım ki şimdi. Direkt hızlı bir şekilde hiç can kaybetmeden on level'a gidelim. İşte Aurora'ydı, Xayah'dı hepsini bulalım. Direkt on animaya çıkalım burada. Bu çocuk ne güçlü oğlum. Bu Jarvan ne böyle ya? Ama dövdük burayı, güzel oldu bayağı.
Şu Titan Augment'i bir ara bana gelsin de bir Rengar oynayayım şununla beraber. Baya keyifli bir maç olabilir öyle bir şey yaşadığımızda. Şimdi şunlara ihtiyacım yok. Yok. Bir rol daha.
Siz bu işi bana bırakın.
Braum'u aldık şuraya. beş cost üçleme yönelsem mi acaba? Zaten canım şu an iyi durumda. Dur ya, bunun için daha erken.
Bana düşersen çekinme.
Biz şu an yapabiliyorken board'umuzu biraz daha güçlendirelim de zaten on level'a gittiğimizde kaybetmeyeceğiz hiç. O zaman belki şansımız yaver giderse on level'a çıktığımda Legendary görme ihtimalim yüzde otuz beş olacak. Belki yedi level'a çıktıktan sonra, yedi animaya çıktıktan sonra biraz ekonomi tutarız. Hoca bana bir tane mana ver ama. Bana bir tane mana vermen lazım. Aldım seni. Kaçırmam hayatta. Böyle güçlü bir board'um varken seni bırakmam direkt troll. Peki burası? İşte asıl değerli soru bu. Şöyle girip şu çocuğu da söksek yedi anima mı olsak acaba? Şöyle yedi anima. Tank itemlarını da yavaştan vermeye başlayayım. Şunu bir reforge'layalım. Kanoslamış. Kötü. Dursun itemlarım. Bir Leon iki benim için çok temiz olur şu anda. Sanırım Sylas'ta Seraphine üçleyemeyeceğim ya. Çok ilerledi oyun. Bir de High Shop aldığımız için onları görme ihtimalimiz biraz daha düştü. Adama mükemmel gelmiş kanka. Bana yok edici geldi, oraya tavşan öz gelmiş. Baksana nasıl vuruyor yedi animada damage'ı. Bana da o gelseydi mükemmel olurdu bu arada. Yumurtayı patlattığım senaryoda direkt win ya bu arada. Kesin artı bir falan unit atar bana. Ya da beş cost char'ları atar. Neeko falan atar. Kazanırız bu oyunu. Şu çocukları salıyorum ya. Bu çocukları üçleme ihtimalim çok düştü artık.
Siz bu işi bana bırakın.
Durmak bilmeyiz.
Frontta çok eksiğim var. Onları bir şekilde çözmem lazım. Şu red buff'ı bir kullanmam lazım bir de. Ağır yaram yok. Level'da yine dört önceye çıkacağım. Durum iyi olacak baya. Şu an bu etaplarda falan böyle dövebileceğim yerlerle eşleşirsem çok güzel olur bu arada. Sanki burayı dövebiliriz gibi. Adamın carry'leri bir level çünkü. Rengar'da bir tane tam item kullanmaktansa Zeke tercih etmiş. Yok oğlum, burası da barattı bana. Benim frontu şu an acilen güçlendirmem lazım. Frontum bayağı zayıf durumda şu anda. Bir de yumurtadan dolayı bir prizmatik eklenti eksik oynuyoruz. Şuradaki silah trolledi beni ya. Yok edici gelmemesi lazımdı burada. Tavşan taramalı gelmesi lazım. Onunla beraber damage ona vurduracaktık. İyi olacaktı bayağı. Şimdi hoca şuraya sen bir gir tekrar.
Oğlum Yuumi üçle işim yok. Aman niye alıyorum Yuumi'leri? Benim şu an burada bir Xayah iki lazım. Leona iki lazım. Bir de Xayah item koymam lazım. Öyle güçleneceğiz gibi bayağı. Bir de on level'ı görmemiz lazım. on level'ı görmesek bile iki tane win alıp şu yumurtayı patlatıp içinden spatula falan çıkarsa direkt güçleneceğiz oradan. Ama mana görmem lazım. Oyun bana mana atmıyor.
Anam derdi ki sakın yenilme.
Güzel. Sonunda görebildik. Hoca tek sıkıntı şu an yumurtayı patlatmak kaldı ya da on level'a gitmek kaldı şu an burada. Onun dışında iki tane amblemim hazır. Şu item'ı bizim çocukta bir kullanalım. Red buff'ı da verelim. Kanosamış'ı da verelim. Şu an verdiğim itemin bir önemi yok zaten. Şu an tek sıkıntı on animaya ulaşabilecek bir kıvamda olmam.
Çabucak geçecek.
Şöyle frontu güçlendirelim bir tık daha.
Geleceği cesaretimizle şekillendiriyoruz.
Frontta inanılmaz bir item eksiğim var. Ondan dolayı çok sıkıntı yaşıyoruz. Son canlardan döndüğümüz bir oyun olacak herhalde. Benim burayı şu an kesinlikle kazanmam lazım ki yumurtayı patlatayım. Hala tank item göremiyorum. Bayağı sıkıntı. Bir de şu çocuk yerine Aurora mı atsam acaba? Şu Xayah'ı bir sökelim. İtemleri Vayne'e alalım kanka. Şöyle. Şuna da bir sökücü atalım. Sojin sende olsun. Geri kalanlar sende olsun. Ekstra hani çık şeyleri kovalıyorum artık, anladın mı? Aurora ile içeriye bir tane daha çar atıp bir şeyleri winletmeye çalışıyorum kendime. Şimdi her türlü yumurta patlıyor galiba, değil mi? Burada dört damage yesek bile bir sonraki tur P V E'de oynayacağız. Yumurta patlayacak. Bir tane spatula gördüğümüz senaryoda on anime alıyoruz. Direkt kazanıyoruz gibi lobiye. Zaten insanlar inanılmaz güçlüymüş kanka. Hani bu oyun anime olarak ben seçilmemişim yani. Sadece şansım ve tercihlerimizi iyi yaptığımız için kazanacağız burayı. Burada şimdi P V A roundu gelmesi lazım. Yoksa bir sonraki tur muydu P V A? Umarım bu round'dır. Tamam, mükemmel kanka.
Kıyamet yaklaşıyor.
Sen burada bir dur şimdi.
Ne heyecanlı değil mi?
Şuradan bana spatula atması lazım. Yani şey, hmm, iki tane spatula birleşimi attığı senaryoda direkt içeriye Xayah koyup on anime oluyorum. Sonra kazanıyoruz bu oyunu.
Dünyayı yerle bir edeceğim.
Kanka o kadar kötü bir oyunmuş ki bu arada. Tamamen iki amblem bulduğum için kazanacağım oyunu. Bir de yumurtayı iyi ki tercih etmişiz. İstediğimiz çıkarsa <laughs> bizim için çok iyi. İstediğimiz çıkmazsa yumurta da troll olacak çünkü.
Anima timi bu işi böyle yapar.
İstediğimi bana ver oğlum. Artı bir ünit. Çok iyisin oğlum. Şimdilik seni koydum, seni koydum. Tabii ki de treni tercih ediyorum. Ayrıyetten bir de bu kadar gold'um var. Gold'u da bekletsem mi acaba? Gerçi dokuz level'da da bulma ihtimalim çok yüksek ki. Ben burayı bir rolleyeyim.
Hadi şu işi bitirelim.
Bütün Legendary'lere tıklayalım burada. Tren zaten bana her türlü kazandırır şu anda.
Artık benim alemimdesin.
Ben bütün Legendary'lere tıklayayım.
Hızlı yaşa, genç.
Bir şeyler üçlemeye çalışalım. Şimdi on level'ı da beklemek istiyorum ama lobinin canı da çok az. Benim karşıma gelen direkt öleceği için. Baksana öldü zaten üç kişi. Hani on level'da yüzde otuz beş oluyor ama tutamayacağız ki kanka insanları. T G'de alalım şöyle. Warmog'u sana verelim. Şunu almak isterim.
Kalk ve dövüş.
Satacak bir dört cost çarım yok ama. T G de sende dursun şimdilik. Şöyle bir okey gibiyim. En çok Garen'e yakınım gibi sanki değil mi? Bir Garen kovalayalım o zaman biz. Kabuko. Alalım. Seni satalım. Seni alalım kanka. Viego yerine de Urgot koyalım. İtemle de Urgot'a koyalım. Belki ödülden gold atar bize. Bizim için daha iyi olur. Şunu da Sylas'ta taşıyayım şimdilik. Kime verdiğimin bir önemi yok zaten şu anda. Güzel bir win daha geldi. Bu çocuk sanki bir şeyler üç mü deniyor? dokuz iblis. Ah bir tane daha amblem bulsa on iblis versus on anima yapardık burayı da. Olmadı kanka. Ne olur? Yalandan bir anima alalım. Şu çocuğu anima yapalım. Bir önemi yok zaten de şu anda. iki level legendary'leri içeriye koyalım hoca. Buradan gelen gold'la Viego'yu da alalım. Sonra bir lobiyi gezelim. Bakalım beş cost'ta ne blok var. Burada bir Aurora var. Aurora Zac var. Zac'i hiçbir şekilde üçleyemiyorum. Aurora'yı da aynı şekilde. Buraya geldim. Burada da Samira ile Zac var. Bu ikiliyi de üçleyemiyorum hiçbir şekilde. Geri kalan hepsi boşta kanka. Zac ve Aurora dışında her şeye tıklayabilirim şu anda beş cost'lardan.
Geleceği cesaretimizle şekillendiriyoruz.
Hepsi araştırmam
O Kabuko mu, Viego mu, Garen mi? Hangisini tercih edeyim? Keşke Gold'um olsa da hepsini üçlesem kanka. O kadar güzel olur ki. Animaları da satamıyorum şimdi içeriden. Şu çocuğu sattık, şunları aldık desek. Kabuko'yu koydum, anima yaptım. Oğlum burası Zek üçe gidiyor galiba. Zek iki var. Ha, bir tane var. Arkada büyütüyor. Okey. Karşımdaki çocuk F F attı. Güzel. Şimdi burada bir şeyler üçleriz artık herhalde. beş kostluklardan bir şeyleri satarız. Kovalar buluruz bir şeylere bakalım. Çocuk F F atmazsa iki turluk şansımız olacak. Ama benim botonu yendi bir kere. Şimdi en yakın Garen'im değil mi? Garen'e iki tane lazım. O zaman biz bir Garen kovalayalım. Ay Garen geçtim kazayla lan. Zaten bir tane gördüm. Okey, böyle devam o zaman. Şunu satsak. Şunu atsak. Şunu anima yapsak. Görebiliyor muyum diye bakayım dedim de. Yine tekte kalıyormuş. Bir canım daha olsaydı bütün board'u satardım bu arada da. Tek can olduğum için risk almak istemedim burada. Abi tamamen doğru eklenti tercihlerinden oyunu kazandık ya bu arada. Ben on animaya çıkmasaymışım bu maç beni deli harcarlarmış kanka. Güzel bir maç oldu. Uzun bir aradan sonra on animayı tekrar yapmış olduk. Umarım size de iyi seyirler olmuştur dostlar. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Seviliyorsunuz.